Bu yıl sekizincisi yapılıyor. Tepebaşı Belediyesi Pişmiş Toprak Sempozyumu ve başladığından günümüze kadar sekiz yıldır ben her yıl buradayım. Aynı zamanda işte bu kitaplarını, kataloglarını yapıyorum bu serginin, bu çalışmaların, sanatçıların, çalışan asistanlarının. Yani dünyanın birçok yerlerine de ben katıldım bu tip çalışmalara. Fakat bu Eskişehir'de yapılanın çok önemli bir özelliği var. Alan, alan dolayısıyla alanı gelen sanatçıların üretilen şeylerde, buradaki parklarda üretilenler. İşte sempozyum başından itibaren ben burada orayı fotoğraflıyorum. Çalışma alanındaki fotoğraflar çekiyorum. Sonra burada ta bu eserler bitip dikilene yerine konulana kadar. Oraya kadar bunu takip ediyorum, çekiyorum. Sonra bunu kitap haline getiriyorum. İşte bu sekizinci kitabı bu sene yapacağız. yedi tane kitap hazırladık. Ee, ve tabii ki hem üniversite seramik bölümleri, üniversite seramik bölümü öğrencileri hepsi bir araya geliyor burada. Bu sanat olayı usta çırak ilişkisidir ve uygulamayla öğrenilir. Sadece kuramsal teori değil, yaparak öğrenilir. Ve bu Türkiye'deki üniversitedeki seramik bölümündeki öğrenciler için bu büyük, büyük bir kazançtır. Onun için de bu bakımda Tepebaşı Belediyesi'ni kutluyoruz ve sadece Eskişehir değil, Türkiye için bir çalışmadır bu.
Evet, serginiz de var değil mi her yıl?
Tabii her yıl yapılan eserlerin fotoğraflarını çekiyorum ve bu hale geliyor. İşte bunlar her yıl on tane on bir tane eser yapılıyor ve yerlerine konuluyor. Şey, bir parklardan konuluyor. Oradan çekip sonra sergi haline geliyor bunların.
Evet. Şimdi İbrahim Demirel ismi artık bu sempozyumla bütünleşti. Yani her yıl sekiz yıldır buradasınız.
E işte olayın içindeyiz çünkü e, biz fotoğraf bir görsel sanattır. Bu fotoğrafla bunları bütün insanlara daha kolay anlatırız. Yani fotoğrafta yazıya gerek kalmaz. Fotoğrafa baktığı zaman her şey anlaşılıyor, okunuyor yani bütün ne yaptığını.
Seramik de yapıyorsunuz aynı zamanda.
E, yani ben çünkü sanatla uğraşıyorum. Resimde yaparım, seramikte, fotoğraf esas birinci derece yaptığım fotoğraf olayıdır. İşte beni ikinci pişmiş toprağa seramik için çağırdılar. Burada iki tane eserim var. Ben iki eser yaptım. Ee, burada üniversite, şeyde, üniversite önündeki parkta ikisi de orada duruyor. Burada da orada yerini aldılar.
Şimdi sekizinci yıla ulaştı. Her yıl gelişerek bir boyut kazanıyor.
Tabii.
Bu seneyi de nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl?
İşte bu sene yeni başladık. Sonunda göreceğiz. Yani eserler ortaya çıksın. Eserler ortaya çıksın ve ondan sonra göreceğiz. Umarım ki şimdiye kadar neyse bunlar da daha belki daha daha da iyi olabilir. Çünkü daha önce o bu alan bu kadar iyi değildi. Bu alan da gelişti. Çünkü bu alanda küçük çadırlardı kişiye göre. Şimdi kocaman bir çadır kuruldu. Burada çalışmak daha rahat. Yağmur, rüzgara karşı daha emniyetli. Ve onun için her gittikçe gelişiyor.